Önümüzdeki dönemde ne yaşanırsa yaşansın, Türkiye'nin elinde kullanabileceği çok daha fazlasıyla koz var artık. İsterseniz WhatsApp'ın yaptıklarını düzeltiyorum, Twitter ve Facebook'un yaptıkları dahil olmak üzere, sosyal medya hesaplarının yaptıkları dahil olmak üzere her biri Türkiye'nin şu anda hem dışlarının hem devletin elinde. Bir şey olduğunda kardeşim önüne koyacakları çok fazlasıyla belge var. İlginçtir, o akşam çok güldüğüm şeylerden bir tanesi. Ben o sırada televizyondaydım. CNN'de Pensilvanya valisi şey açıkladı. Bu bir darbe girişimi değil. Bana benim bir gülme aldı. Ben televizyondayken bir gülme aldı. Hatta söyledim. Ahmet Hakan dedi ki niye gülüyorsun? Dedim ki yani Pensilvanya'da bir tane darbeci var. Adama darbeci demezken şu anda yapılanlara darbe diyenlerin ve bunda Pensilvanya valisi olması bana çok manidar geldi. Bu diyorum ya, o kadar dersleri içine barındırıyor ki. Ama bunların olacağı çok netti. Çünkü bak, başka ülkelerle ilgili yapılanların ve tavırlarına baktığında ve bu kadar radikalizmi ve bu kadar çok insan onurunu aşağı davranışları almaya başladığın andan itibaren hiç hissetmeden kendi ülkende de radikalizmi yukarı doğru çıkartmaya başlarsın. Yani en son yazdığım Mesih kitabı tamamen bunu anlatıyor. Evangelizmin geldiği nokta ve uç noktaların Amerika'da nasıl farklı bir yere geldiğini göstergesi. Hatırlıyor musun? Bir tane evangelist, çok önemli bir rahipleri var onların. Böyle aynı zamanda sözcüleri. Koronavirüs çıktığında bir ayinleri vardı, hatırlıyor musun? <laughs> Koronavirüs git, koronavirüs git bir şeyi vardı. O ayini takip eden ve ona destek veren Amerika'da nereden bakarsan bak 80 milyon insan var ya. 80 milyon insan var. Yani böyle bir durumda, hatta bu olay yaşandığında ben birçok yorumcuya baktım. Kendi kıyamet senaryomuza hazırlık yapıyoruz galiba dediler. Çünkü evangelistler aynı zamanda, daha doğrusu şöyle söylediler. Trump gibi bir adamın şu anda elinde şey var dediler. Nükleer kodlar var dediler. Farkında mısınız diye. Amerikalılar çok uzun zamandan beri şunu konuşuyorlar. Kıyameti zorlamaya kalkan grupların, kişiler acaba balistik füzeleri ve diğer füzeleri ateşleyebilecek kabiliyete sahip midir? Bunlar kritik yerlerde mi diye sorusunu soruyorlar. Biz kitapta da bunu yazdık. Yani bu sorunun nasıl sorulduğunu yazdık.
Yani 20 milyon silah satılması. O gün yaşananlara baktığımda bunların hiçbiri rastlantı değil. Yakın dönem değil. Yakın dönem değil ama 2025'e kadarki olan süreç içerisinde Amerika'nın ekonomik olarak kayıpları belli bir noktaya götürecek. Ben sana şunu söyleyeyim. Biden, çünkü Trump şöyle bir ateşi yaktı. Bu seçim hilelidir lafını çok fazla söyledi. Ve Amerika Birleşik Devletleri'nde bu seçimin hileli olduğunu düşünen demokratların sayısı %15, şeylerin sayısı %60 civarında. Ortalamaya baktığında %60'lık bir oran Amerikan seçimlerinin hileli olduğunu düşünüyor. Şimdi Amerikan seçimlerinin hileli olduğunu düşünülen bir dönemde Biden çok rahat bir şekilde başkanlık yapamayacaktır. Bu bir. İki, radikal gruplar yalnızca acaba meclisi mi bastılar yoksa Biden'ın seçilmesini engellemek için kongrede yapılan o günkü toplantıyı mı engellemeye çalıştılar? Peki toplantıyı engelleyemeyenler Biden'a bir suikast girişiminde bireysel olarak bulunabilirler mi? Birçok yorumcu evet diyor. Yani burada söylenenden bir tanesi bireysel anlamda silahlanan, bak düşün, o gün kongre binasına girmeye çalışan ve vurulan bir kadın görüntüsü vardı. Amerika Birleşik Devletleri'nde 15 yıl hava kuvvetlerinde astsubay olarak görev yapmış bir bayandan bahsediyoruz. Yani Amerikan hükümetine yemin eden ve Amerikan hükümetine asla hani şey yapmayacak, bayrağı, işte kutsallarına hizmet eden birisinden bahsediyoruz. Ve kongre binasını basabiliyor. En belirgin uç örneklerden bir tanesi bu. Ve Amerika'da Trump'a destek verenlerin birçoğu da eski asker. Silah kullanmayı bilen, organize olmayı bilen, neyi nasıl yapacağını bilen insanlar. O yüzden de önümüzdeki dönem hem FBI hem de Amerika'da başkanı korumakla görevli olan grup gizli servisleri biliyorsun. Gizli servisin işi çok zor. Gerçekten zor. Yani Biden'ı çok sıkı korumaları gerekecek. Öyle söyleyeyim sana. Şunu anlayın, bir defa onu söyleyeyim. Yani şimdi iki tane, üç tane şey söyleyeyim. Sosyal medya hesapları dediğiniz hesapların Amerikan hükümeti tarafından takip edilmediğini düşünüyorsanız yanılıyorsunuz. Yani şöyle bir inanç var çünkü. Yani buradaki hesaplar kimse tarafından kontrol edilemez. Hatta burada yazdıklarımız kimse tarafından görülmez. Veya burada yazılanlar kimse tarafından dinlenemiyor. Yani WhatsApp üzerinden konuştuğunda kimse dinlemiyor falan zannediyorsanız bir defa bunu geçin. Böyle bir durum yok. Bunu en iyi anlatanlardan bir tanesi Rusya'ya kaçan NSA uzmanlarından hatırlarsan onun yazdığı bütün kitaplarda ve şeylerde aslında dünyadaki bütün sosyal hesapların nasıl takip edildiğiydi. Buna Facebook'a dahil, hepsi dahil olmak üzere söylüyorum. Adam açık açık anlattı, nasıl olduğunu anlattı. Peki zaten orada bir şey yazıyorsanız, takip ediliyorsa korktuğunuz ne? O zaman korktuğumuz şu. Bu hukuken uygulanmayacak ama bunun paylaşılması sonucunda başka yerlerde zaman zaman hatırlarsanız birileri sizin oradan hesaplarınızı alıyor. Bazen ses kayıtlarınızı alıyor. Şu andan itibaren yalnızca yazışmalarınızı açmıyorsunuz arkadaşlar. Orada paylaştığınız fotoğrafları, orada paylaştığınız ses kayıtlarını da açıyorsunuz. Korkunç olan o. Yani sizin ses kayıtlarınızı da paylaşabilir başkalarıyla. Sizin görüntülerinizi ve fotoğraflarınızı da paylaşabilir. Yani sizinle ilgili bütün arşiv orada. Çünkü siz orada dekont da gönderiyorsunuz. Göndermiyor musunuz? Kredi kartı bilgilerinizi görüyorsunuz, TC bilgileriniz, her şeyiniz orada var. Ve siz bununla ilgili her türlü kontrol açıyorsunuz. Yani bir de ses var. Yani en korkuncu ses. Şimdi bir insanın konuşmasının taklit edilebilmesi için geçen birisinden dinledim. Çok da doğru bir yorumdu. WhatsApp'ta dönüyor şu anda. Harbi WhatsApp'ta dönüyor şimdi zaten. <laughs> Bir insanın sesi %97 oranında taklit edilebiliyor. %97 oranında. Ama bunun için çok önemli bir ses arşivine ihtiyaç var. Çok fazla konuşulmaz. Bizimkini bulurlar. Biz onlarca televizyonda konuştuğumuz için konuşmalarımızın ses karakterlerini yakalayabiliyorlar. Ama kişi bazlı yakalayabilmek istiyorsanız sizin kendi aranızda yazışmalarınız ve konuşmalarınızdaki ses ritmini de yakalayabiliyorlar. O arttığında o %97 oranına ulaşma şansları var. Bakın bir kez daha söylüyorum. Dijital iziniz, ses iziniz ve başkasının eline geçmesine müsaade edecek misiniz? Buna karar verin. Eğer onaylarsanız karar vermiş olursunuz. Ben tavsiyem ne Rus malı ne başka bir şey. Hani galiba Telegram'a geçiyor herkes galiba. Yani şu anda gördüğüm kadarıyla Telegram'da bir Rus şeyi değil mi? Ben de Selçuk Bayraktar gibi düşünüyorum. Ben geçilecekse hatasıyla sevabıyla BİP'e geçilmesi taraftarıyım. En azından yerli. <laughs> Şimdi şöyle korkanlar var. Ama o yerli, onu da o zaman MİT izler. <laughs> Hikayesi yapanlar var. Arkadaşlar Zaten suç işliyorsanız yapacak hiçbir şeyimiz yok. Yani yalnızca yazışıyorsanız, konuşuyorsanız, yalnızca görüşlerinizi bildiriyorsanız yapacak çok da fazla bir şey yok. Yani Amerikalılar dinlerken <laughs> sorun olmuyor. Ben devletin bununla ilgili bir düzenleme yapıp bunu engelleyeceğini düşünmüyorum, açık ve net söyleyeyim. Turkcell Varlık Fonu'na devredildi. Neredeyse yarı devlet gibi yönetiliyor. Özel bir sektör refleksi vermiyor. Kusura bakmasın kimse. Ben Turkcell'i yani özellikle özelleştirme sürecinden sonra kamuya aktarıldığı, işte Varlık Fonu'na aktarıldığı andan itibaren Türkiye'de en kötü yönetilen şirket olarak değerlendiriyorum, o kadar söyleyeyim yani. Türkiye yazılım konusunda inanılmaz. Bak, biz geçen sene 3 milyar dolarlık şeyi konuşuyoruz. Ne derler ona? Savunma sanayi ihracatına konuşuyoruz. Geçen sene yalnızca oyunda yaptığımız kazanç ne kadar biliyor musun? 2 milyar dolar. Türk yazılımlarıyla. <laughs> Rakama bakar mısın? 2 milyar dolar yazılım dahil değil buna. Yani çünkü aslında baktığında oyun da bir yazılım. Bir de buna yazılım ve diğer şeyleri koyduğunda Türkiye'nin yazılım sektörüne ne kadar önemli bir yere geldiğini, ne kadar iyi yazılımcıların Türkiye'de olduğunu anlatmak adına söylüyorum bunu. Yeter ki önlerini açsınlar, yeter ki büyük şirketler bunun ne olduğunu anlasınlar. Yani şöyle düşünsene, yani Twitter'ın maddi değerini düşünsene, WhatsApp'ın maddi değerini düşünen biliyor musun? Facebook'un, yani buna kaynak aktarmayan ve bununla ilgili bir harcama veya bir platform oluşturmak için uğraşmayan risk almazsınız. Yani bir devlet bürokratı olduğunuzda niye risk alasınız ki? Niye buna para harcayasınız ki yani? Herkes telefonla konuşuyorsa, yani yalnızca telefon üzerinden para kazanmak gibi bir niyetiniz varsa ekstra bir çaba niye sarf edesiniz ki? Niye kendinizi risk atasınız ki? O yüzden söylüyoruz, özel sektör, özel sektör, özel sektör diye çabalamamızın sebeplerinden bir tanesi bu. Özel sektörün dinamikleri hayatta kalmak üzerine. Orası jungle. Öbür tarafta gelen ise sonuçta atanmış kişilerden bahsediyoruz yani. Yani kusura bakmasın. Yani herkes hani herkes herkesten ders çıkarttı. Bu dönemde de çıkartması gerekenlerden bir tanesi Turkcell.